Nare Duru, sen benim makyaj malzememi sürdün.
Ha.
Az saçlarını çek bakayım.
Evet.
Gözüne bakacağım. Yum gözüne. Rujumu da mı sürdün?
Hı. Anne sildim.
Neden benim makyaj malzemelerimi kullandın?
İşte. Ama benim babam hiç bana makyaj seti almadı. Bana hiç ruj almadı hiç hepsine. Çocuklara makyaj aldı o babası annesi. Almadı.
Ama çocukların makyaj malzemesi olmaz Nareciğim. Biz sana o yüzden almadık.
Alsaydınız.
Hayır. Bir daha annelerin makyaj malzemesi kur- kurcalanmaz.
Niye?
Çocuklar için değil. Anlaştık mı?
Kullanalım.
Anlaştık mı?
Anlaşmadık.
Ama böyle olmuyor. Ben senin oyuncaklarını karıştırıyor muyum?
Karıştırıyorsun.
Bir daha sürme, tamam mı?
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.